Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shopier'de papara geçerli mi, papara kullanılabilir mi? Bunlara yanıt vereceğiz siz değerli takipçilerimizle birlikte. Mastercard özelliklerine sahip olan kartınızı yalnızca kantinlerde değil, post cihazı olan tüm noktalarda ve internette kullanabilirsiniz. Yani e, shopier mağazalarında mesela kullanabiliyorsunuz paparayı. Peki Shopier'den papara ile para çekebilir miyim? Eğer paparanızın I B A N özelliği mevcutsa I B A N'ınızı verip tabii ki Shopier'den e, kazanmış olduğunuz e, ücretlerin fiyatlarının ödemesini papara ile alabilirsiniz. Papara kullanılabilir durumdadır. İstediğiniz her yerde paparayı kullanabilirsiniz. İster para göndermede, ister para çekmede. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.